Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerin desteleriyle maçlara gireceğim. Ee, burada altı tane deste aldım. İlk başta Lütfen Ol isimli arkadaşım böyle bir destesi var. İksir Golemi Barbar Kulübeli destede kendimi geliştirmek istiyorum demiş. Böyle bir deste aldım. Ee, onun dışında Mustafa Asım Yılmaz'ın böyle bir destesi var. Yine güzel bir deste. Bu desteği beğendim açıkçası. Burada Çav Bella C R'nin böyle bir destesi var. Ee, yine bu deste de güzel. Bu desteyle de gireceğiz. Ee, sonrasında Anakronik'in böyle bir destesi var. Burada Tomruk yerine Barbar Varil'i aldım. Ee, böyle bir deste. Sonrasında burada Nurlan Hüseynov'un böyle bir destesi var. Kendisi burada şövalye istemiş ama şövalyemin hem kartı düşük. Aynı zamanda balon destelerinde oduncu daha iyi olacaktır. O yüzden oduncu aldım. Ee, ve son olarak burada da N R B L T isimli arkadaşın böyle fantastik bir destesi var. Ee, burada okçular vardı ama çok gereksiz. Zaten üç tane hava kartı olacak. Uzak menzilli daha doğrusu. O yüzden şifacıyla değiştirdim. Ee, bu desteler ile maçlara gireceğiz. İlk olarak bu desteğiyle girelim. Buradaki parti moduyla gireceğim arkadaşlar. Yeni bir deste dene diyor. Burada bakalım bizi neler bekliyor. Maçlara geçelim. Evet, ilk olarak Nature geldi. altı bin kırk dört kupadan. Yani deste çok, e, yani çok uygun bir deste değil bana kalırsa. Yani deste sorunlu bir deste. altı bin yüze kadar çıktım demiş ama yani bu desteğiyle neler yapacağız bilemiyorum. Çok kısır bir deste. Şöyle bir havai fişekçi atalım. Ona bir tane vursan güzel olur ama vurmadı. Şöyle yapacağım. Şuraya bir alev topu. Yani yapabilece-, yapabileceğim en iyi şey buydu. Şöyle bir iksir golemi atalım. Bakalım ne gelecek. Evet. Ee, orada Kara Prens'in silahşöre kilitlenmesi çok iyi olmadı ama. Onu bırakacağım. O vursun. Biz iksir golemiyle vuruyoruz çünkü. Bir de ona iksir harcarsak şimdi dört iksir kazanacak oradan. Evet, güzel şu anda. Şöyle bir şifacı atacağım. Havai fişekçiyi şu an atmak istemiyorum. Güzel. Evet, iksir toplayıcısı çok iyi olmadı. Şöyle bir en azından oraya alalım. Umarım o onu alır. Evet, şifacıya güvenmeyecektik fazla. Evet, orayı vermedi. Alev topu alıyor mu orayı? iki yüz elli vuruyor. Orayı alıyoruz. Şu anda savunmaya dahi yatabiliriz. Evet, hemen buraya alev topunu atarım. Evet, öfkeyi de attı.
Şöyle birazcık sesini kısalım. Çok sesli oldu oyun. Evet, Kıvılcım çok büyük bir sıkıntı bizim için. Çünkü destede çarpma tarzında bir kart yok. Oraya alsan en azından iyi olurdu. Oraya alamadık. Şöyle atalım hemen bunu. Kilitlenir o çünkü. Önüne dev gelecek mi? Geldi. Evet, şöyle atacağım. Fişekçiyle belki orada bir şeyler yapabiliriz. Bir tane daha atacağım. Şöyle hemen bunu atacağım şu anda. Yani çok sıkıntı ma- maalesef. Bir tane daha vurmasaydın iyiydi. Evet. Şu an atacağım bunu maalesef. Yani çok iyi olmadı ama. Yani deste savunması çok e, kötü yani. Gerçekten savunamıyorum. Hem iksir golemi hem Pekka çok zor bizim için. Şöyle bir atacağım. Kıvılcım maalesef çok büyük bir sıkıntı bize. Bir dursan orada. Evet, vuruyoruz şu anda. Evet, ona onu aldık neredeyse diyeceğim ama yine de fazla yani. Şu anda mesela atabileceğim hiçbir şey yok yani. Gerçekten çok sıkıntı bir deste arkadaşlar. Şunu atıp bunu atacağım. Evet ya, çok yanlış attım. Neyse, şöyle atacağım. Yani deste gerçekten çok sıkıntı. Havadan bir kartı yok. Yani e, N R B L T'ydi sanırım. Bu desteği değiştirmesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, ona bir tane vursan. Evet, fişekçi gerçekten etkili ama yani genel olarak sıkıntılı bir deste. Şöyle onu bir alalım. Evet, ikincisini de attı yalnız. Yani ona ne atacağım şimdi mesela? Şöyle tutalım. Şöyle atacağım. Atalım şunu hatta. Şuna bir ale-, alev topunu minyon sürüsüne saklayacağım. Evet, orayı aldık. Güzel. İlk maçı bu şekilde kazandık arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir desteğiydi oynaması. Zorla başladık. Ee, yani bu desteğiyle bence değiştirsin. Gerçekten çünkü sıkıntıları var. Yani iksir golemi ile Pekka çok olmuyor. Ee, şimdi diğer desteğe geçelim. Böyle bir deste Nurlan Hüseynov'un destesi. Normalde buz golemi var ama ben oduncu aldım. Ee, böyle bir deste var. Bakalım bu desteğiyle başımıza neler gelecek. Nasıl olacak? Evet, Smoke'la karşılaştık. altı bin dört kupada. Bakalım kendisi ne oynuyor. Biz de şöyle bir atalım.
Evet, silahşör. Ben de silahşör atayım. Onun silahşörü daha yüksek. O da balon gibi şu anda. O da şu anda balon gibi duruyor. Ben onu koruyacağım. Evet, o da bir şey attı zaten. Şöyle bir atağa çıkabiliriz. Ee, silahşörünü de kullandı. Şu an ne atacak? Evet, Mega Şövalye attı. Ee, on iki seviye balonumuz. Şöyle savunacağım şu anda. Savunabildiğimiz kadar. Evet. Orayı aldık mı? Alamadık. Yani on dört olsaydık orayı alırdık. Maalesef alamadık. Hatta on üç olsa bile alırdı bence ama olsun. Fena değiliz. Ee, orayı madenciyle alacağız. Oraya balon at- atmayacağım. Evet. Şöyle bir kafes atalım. Evet, o ona dönsün. Hatta sonrasında alıyorsa da alsın. Bir tane vur, vurdur en azından. Evet, bir tane vurmaya alıyormuş domuz binicisi. üç yüz seksen vuruyordu. on üç seviye ama on dördün kaç vurduğunu bilmiyordum. Evet, şu anda ne atacağız? Şu an birazcık kart döngümüz çok sıkıntı olmaya başladı. Umarım Mega Şövalye atmaz dedim ama attı. Şöyle hemen savunalım onu. Şuraya acilen bunu atacağım. Çok vurdu. Mega Şövalye bizi zorluyor. Gerçekten Mega Şövalye'ye karşı ne yapacağım bilmiyorum. Ben de şöyle atacağım. Hatta şöyle birazcık atayım. Yani domuz binicisine karşı çok yanlış attım aslında ama olsun. Evet. Ee, şöyle bir atağa çıkabiliriz. Şöyle atalım bir. Ona hemen madenciye atalım. Şunu da atacağım. İskeletler atabilir. Evet. on bir seviye madencimiz var. on bir seviye gerçekten çok düşük. Yine balon on iki seviye. Tamam. Bir balon atağına çıkarız. Şu an. Şöyle atacağım. Şuraya bir Tesla'ya karşı şunu bir atalım. Evet. Gerçekten iskeletleri güzel kullanıyor rakip. Onu söyleyebilirim. Evet. E, tekrardan atalım şöyle. Umarım tek yemiyordur.
Evet, tekrardan umarım dönmez. Şöyle atalım. Madenciye şunu atalım. Deste güzel aslında ama e, maalesef bizim seviyelerimiz çok iyi değil. Yoksa alırız bu maçı. Yani balon dayanamıyor. Şöyle atacağım. Mega şövalye gelebilir gibi. Evet. Şunu da atalım. Evet, alev topunu da attı. Tekrardan şöyle atalım Tesla'ya karşı. Evet, bu maç şu anda hiç bize bakmıyor. Kaybedeceğiz gibi. Şunu atalım. Evet, tekrardan. Evet, tekrardan atak yapacağız ama yani bir şey çıkmıyor. Seviyelerimiz maalesef düşük. Evet, neden böyle bir hamle yaptı anlamadım. Evet, kazandık galiba. Neden böyle bir hamle yaptı anlamadım. Hata mı yaptı, silahşör mü atacaktı ama kazandık. Evet, Nurlan Hüseynov'un destesiyle de böyle oynadık. Yani deste aslında gerçekten güzel ama e, seviyelerimiz bizim çok iyi değil. on bir seviye madenci, on iki seviye balon. Evet, burada diğer bir desteğiyle oynuyoruz. Anakronik'in destesiydi sanırım. Bu desteği yazan kişi. Burada da domuz binicimiz on bir seviye. O biraz bize sıkıntı çıkarabilir. Evet, onun destesiyle de girelim maçlara. Bakalım bu desteğiyle neler oyun yapacağız. Nizou geldi. Ee, şunu atacağım bir ilk. Bakalım ne gelecek. Evet. Şöyle bir atağa çıkalım. Ana kuleye çekeceğim onu. Evet. Yani on dört seviye Tesla. Bizim domuz binicimiz on bir. Ne yapacağız bu desteğe karşı acaba? Hiç bilmiyorum şu anda. Ee, yani rakibe ulaşmamız çok sıkıntı. Gerçekten. Barbar varilimiz var ama rakibe ulaşmamız çok sıkıntı. Evet, şöyle bir atalım. Yani domuz binicisi oraya vuramayız gibi. Pekka ile bir atak falan yaparsak belki vururuz. Yani bu destenin de aslında sıkıntısı hava kartı yok. Gerçekten hava yok yani. Bir tazı falan da olsa savunmaz. Ee, yerden evet güçlü olabilir ama havadan e, sıkıntılı. Evet, yavru ejder, e, zehir, kasırga güzel kombolar ama havadan karta ihtiyaç var. Yani bir elektro fena olmaz bu destede. Şu anda böyle çıkacağım hata.
Evet, Tesla gelecek mi oradan? Şöyle bir atıp, evet, ona karşılık bunu atacağım. Şöyle atacağım. Belki dedim orada hani şey atabilir. Şunu da atacağım Goblin çetesine karşı. Evet, gidiyoruz şu anda. Güzel gidiyoruz. Bir tane vursa o Pekka güzel. Çok güzel. Yani domuz binicisiyle değil de Pekka ile falan gideceğiz bu maçta. Yani domuz binicisiyle vuramayız bu arkadaşa. Zehirle falan gideriz. Şöyle gene arkadan bir Pekka atalım. Evet, roket attı. Yani daha da kaybettiğini tescilledi gibi sanki. Şöyle arkadan atalım. Şöyle yetişir mi? Yetişmez. Şöyle atacağız o zaman. Yani şu anlık kuleye vurmaya gerek yok. Şöyle atalım yine. Domuz binicisi on birde olsa bu sefer. Evet, haydut da zaten aldık gibi. Güzel. Fena bir deste değil ama bu yavru ejderi, e, yani tek başına hava kartı o. Havadan çok sıkıntı yaşardık. Yani tazı falan gelse veya havadan bir deste gelse çok sıkıntı yaşardık. Evet, bu desteyle de kazandık arkadaşlar. Şu anda üçte üç gidiyoruz. Yine bu destenin de bence bir hava kartına ihtiyacı var. Evet, bu maçı da kazandık. Daha sonrasında birazcık daha oynanabilir desteler geliyor şu anda. Bu deste fena değil. Bu desteği sevdim. Ee, seviyeleri de yine fena değil. Chav Bella C R'nin destesi de bu. Ee, bu desteğiyle gireceğiz şimdi. Bakalım bu desteğiyle neler gelecek başımıza. Bakalım nasıl maceralar yaşayacağız bu desteğiyle. Ee, Rigel geldi. Bu deste güzel. Ben bu desteğiyle oynarım. Umarım <laughs> yenilmeyiz ama. Evet. Fırına karşı dev atalım. Elektro ejderle buradan bir şeyler yapabiliriz. Aslında bu destede de, e, bir büyük artı olsa alev topu gibi. Yani oklar yerine aslında alev topu olsa daha güzel olabilirdi. Çarpma güzel ama. Şöyle atalım. Ha, zehri varmış zaten. Pardon, görmemişim zehrinin olduğunu. Hatta şuraya direkt bir ok atalım. Evet. Çok büyük sıkıntı şu anda. Hemen, hemen şunu atalım. Acilen. Güzel tuttu korumalar. Ee, Metal Bond'un destesine benziyor ama birazcık değişiği.
Evet. Ee, yaşlı cadı geldi. Yaşlı cadı biraz bize sıkıntı çıkarabilir. Oo. Mega şövalye. Yani Mega Şövalye'ye karşı şu anda yapabileceğim en iyi şey bu. Yani destem şu anda çok kısır. Ne atacağımı bilmiyorum. Acil bir okçular falan atsa ok atarım yani. Bir şekilde döndürmem lazım rotasyonumu. Şu anda çok kötüyüm. Umarım o elektro ejder köprüde kalır. Ok falan atarız okçulara. Yani rotasyonumu döndürmem lazım şu anda. Acilen. Evet. Ee, yani şu anda fena değiliz ama vuramadık kuleye. Yani rakibe ulaşmamız çok zor. Evet, o ana kuleyi açmaya çalıştı ama onda başarılı olamadı. Şöyle bir hata çıkabiliriz. Fırına karşı direkt zehri atalım hatta, hiç uğraşmayalım. Kart döngümüz iyi olsun yani. Evet, aslında şu an bir madenci güzel olurdu yaşlıca diye. Mega şövalye gelecek gibi geldi. Hemen şöyle bir ok. Evet, o yaşlı cadıyı bir alsak orada alamadık. Yine de fena değiliz gibi şu anda. Biraz da olsa vurduk. Şöyle atalım. Önüne atmayacağım. Arkadan oynayalım. Omega sana güvendim. Bir tane daha vursan. Ona vurduramam. Evet, bunu da attı. Elektro ejder cidden bizi çok iyi tuttu, kurtardı şu anda. Hemen oraya zehri de atalım. Orayı çarpman lazım. Yani şu anda domuzlara kilitlendiği için elektro ejder. Orada bir şey yapamıyoruz. Hemen şunu atalım. Yaşlı cadı cidden çok sıkıntı bizim için. bin dört yüze kadar düşürdü kulemizi. Şöyle hemen atalım bir tane. Ee, ona bir çarpma atacağız şimdi. Kuleye vursan çok iyi olurdu. Elektro ejder. Evet. Şöyle hemen bir atalım. İlk önce şunu atmam lazım. O kuleye kilitlenir yoksa. Acilen. Hayır, vurma lütfen. Acil vuracak. Of, tuttum son anda. Şunu atacağım. Yoksa şifacı vuracak. Kuleye ulaşamıyoruz. Atalım tekrardan, yine mega şövalye gelecek. Ne mega şövalye sürekli dönüyor. Ben de anlamadım. Şöyle elektro ejder alır mı orayı? Şunu atalım. Okları atalım.
Evet. Ee, şu anda atabiliriz bence. kırk beş saniye var. Yani gitmemiz lazım acil oraya. Şunu da atacağım. Kıvılcıma karşı çarpma bekliyorum. Sanki bir yakaladık gibi diyeceğim ama. Hemen şunu da atalım. Acil bir dev daha spamlayalım. Evet. Ee, yani şu anda iyi gidiyoruz. Acilen yirmi bir saniye var. Oraya almamız lazım. Buraya bir zehir atalım. Acil zehir. Vur bir tane daha. Çok iyi. Çok iyi. Hatta bir büyü de döndürebiliriz. Hatta aldık. Hiç gerek bile yoktu. Güzeldi. Yani oynarken zevk aldım kesinlikle. Ee, bu maçı da kazandık böylece. Evet. iki deste kaldı. Evet. İlk şu oynayalım. Hatta sıra sıra gidelim. Mustafa Asım Yılmaz'ın destesi bu. Güzel bir deste. Hatta on dört seviye olan birçok kartım da var. Bu desteğiyle maçlara geçelim. Evet. Çan Çin Çon bir arkadaş geldi. Bu deste de güzel yine. Bu desteği de sevdim aslında. Evet, kasırganın gelmemesi çok kötü oldu. Şuraya hemen ölmeden bir vur bir tane. Evet, ana kulemizi açtık. Güzel. Yani bu deste de aslında güzel bir deste ama çarpma olsa sanki daha iyi olur gibi geliyor bana. Evet, oklar da güzel ama çarpma daha kullanışlı. Bir tane vuracak o. Evet, çarpmaya atmaya hiç gerek yoktu. Çok orada iki iksirini boş harcadı. Evet. Ee, mega atacağım. Çok daha az iksir harcayalım orada. Hemen attım elime geldiği anda. Evet. Bir golem atağına çıkalım. Birazcık iksir harcadı ama hala tehlikeli bir rakip. Evet, domuz birincisini attı. Ee, Mini Pekka'ya dikkat etmemiz lazım. Yine başka kartları da olabilir. Evet, şuna top arabası atacağım. Hiç ok atmaya gerek yok. Şunu atalım. Evet, onu alamadık. O iyi olmadı ama en azından Kara Prens'i gitmiş oldu. O fişekçi orada öldü, güzel. Gidiyoruz şu anda. Ona ne atacak? Evet. O ya- yavru ejdere kilitlenmesi güzel oldu. Prensi de atalım. Umarım böyle şey bir kartı yoktur küçük. Evet. Kolay bir maç olacak gibi. Aldık kuleyi. Yani ilk iki dakikada kuleyi aldık. Hatta ona direkt okları da atarsak üç taca bile bayağı vururuz. üç tacı dahi yarıladık şu anda. Ama sağdan gideceğim. Sol tarafı bırakacağım. Yani dokuz yüz can savunulabilecek bir can değil. Buradan gideceğim. Domuz binicisi atabilir.
Hatta hiç uğraşmayalım. Ana kuleye çekerim dedim ama hiç gerek yok. İksir harcamayalım. Orayı kaybedeceğiz zaten. Evet, buradan atalım Mega'yı. Yine bunu da atalım. Havadan gidelim. Büyüsü var mı acaba onu bilmiyorum. Hatta şunu bir çekelim hemen. Evet, orada fişekçiyi de çeksek daha iyi olurdu. Evet, bu destede aslında şu anda ok güzel oldu fişekçiye karşı ama çoğunlukla çarpma daha işlevli bir kart. Evet. Ee, burada atalım hemen. Evet, şu anda beş yüze kadar düşürdük orayı. Hatta şunu da atalım. Şu anda atmayacağım golemi. Hatta şu an atabiliriz. Ne atacak? Hatta ona karşı direkt okları da sallayalım. Evet, dört yüz kırk kaldı. Zaten golem oraya alacaktır. Şöyle alalım. Evet, bu maçı da kazandık. Daha kolay bir maç oldu. Güzel bir deste. Okular da güzel ama çarpma da güzel olabilir. Evet, bu maçı da kazandık. Şu anda e, tüm destelerle kazandık. Son olarak İksir Golemi destesi kaldı. Lütfen Ol isimli arkadaşın destesi. İksir Golem'inde kendimi geliştirmek istiyorum demiş. Yine bu da güzel bir deste. E, bu desteyle de girelim. Bu da son maçımız olacak. Evet. Kaikue Miranda geldi. Şöyle bir bekleyelim. Eğer ki o da beklerse Barbar Kulübesi ile başlarız. Bir şey atacak mı? Atalım biz. Atıcı. Evet. Yani şu anda aklıma mezarlık veya balon geliyor. Şöyle bir yavru ejderi atalım. Evet, cellat da attı. Kendi oluşturduğu deste olabilir. Şöyle bir barbar varili atalım arka tarafa. Hatta direkt alev topunu da atalım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Evet, kendi oluşturduğu deste sanırım. Öyle bir deste hiç bilmiyorum. Ee, bir hata çıkalım mı diyorum ama bilmiyorum. Yine de çıkacağım. Şu anda beklemek istemiyorum. İksir olarak önde olabiliriz. Evet, elit barbarlar çok çok kötü oldu şu anda. Bu nasıl bir deste? Evet, şuraya hemen bir e, atalım. Evet, şifacı da geri döndü. İyi olmadı. Ona hemen yavru ejder atalım. Evet, şu anda ikisi de tersten gidecek sanırım. Çok iyi olmadı bu. Üç taca da çok hasar yedik. Yani orada beklememiz lazımdı aslında. Yani biz beklemedik. Bekleseydik, birazcık sabırlı oynasaydık daha öncesinde alırdık.
Şuraya barbar kulübesi atacağım ama oradan bir atak geliyor gibi şu anda. Buradan bir atak gelebilir. Yani bunu atıp şunu atacağım. Şu anda bunu yapacağım. Ee, o atıcıyı bir bırakalım diyeceğim ama madenciyi de attıysa biz de atabiliriz. Evet, şurayı bir alabilsek aslında. Sonra üç tacı da savunarak sağ tarafa gideriz. Şifacı oradan gidiyor ama biraz sonra tekrardan elit barbarlar atma ihtimali yüksek rakibin. Şöyle bir atalım. Buradan bir elit barbarlar atar gelir mi? Oraya en azından iksir golemiyle savunurum. Ya da ikinci iksir golemini de atarız. Evet, şu anda savunabileceğiniz... Evet, elit barbarları da attıysa buradan atağa çıkalım. Şöyle bir alev topunu da sallayalım oraya. Güzel. Orada zorlanacaktır. Biz sağdan gideceğiz. O oraya birazcık iksir harcasın. Buradan biz atağa çıkalım. Güzel. O atıcıyı da orada alırsak daha da iyi olur hatta. Şöyle atağa çıkalım. Evet, orada iksir harcadı biraz. Elit barbarlar gelebilir şuraya. Hemen şöyle bir atalım. Şöyle harika bir barbar varili de atarız. Elektro ejder. Orada iyileşirse güzel olur. Evet, o boşa gidecek artık. Hatta şunu da atalım. Orada sıkıntı çıkmasın. Onlar vuracak biraz. Hayır. Onlar çok vuracak. Neyse, kazandık. Güzel oldu. İlk başta biraz hatalı oynasak da sonuç olarak güzel bitirdik. E, tüm maçları kazandık. Güzel destelerdi. İlk maçlarda biraz sıkıntı yaşadık. Bu deste zaten bilinen bir deste. Güzel. Bu deste de güzel. E, bu deste de iş yapar ama bence alev topu daha da iş yapabilir. E, bu destede hava kartı gerekiyor kesinlikle. Anakronik'in destesi bu. E, ateş ruhu yerine hava kartı alınabilir. Yine koçbaşı olabilir. Klasik Pekka'yı da kullanabilir. Yine bu deste fena değil. Bu deste de güzel. İş yapabilir. Biz seviyeler konusunda sıkıntı yaşadık ama on dört seviye veya seviyeler eşit olursa e, bu deste de güzel iş yapar. Ve son olarak bu destede de e, ya normal iksir golemine dönmesi lazım ya da Pekka destesine. Yani bu deste çok iş yapmaz. Pekka ile iksir golemi çok iş yapacağını sanmıyorum. E, ama sonuç olarak tüm maçları kazandık. E, ileride yine böyle seriler yapalım mı sizlerin destesiyle? Alamadıklarım için kusura bakmasınlar. Şu anlık bu altı desteği seçtim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.